Easy go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Lanetli Musallat 2'de karşınızdayım. Direktmen buna da başlayacağım. Çok güzel oyun çünkü. 1850 yılında gizemli konakta bir ayin gerçekleşir. Gelen varlık ve aile arasında tüyler ürpertici olaylar yaşanır. Fakat sır hala çözülememiştir. Araştırmak için Tekinsiz Evler dergisinin araştırmacısı Cabir konakta bir gece geçirecektir. Her hikayede başka bir karakter geliyor. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Koş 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 koş. Ne diyor? Bir şey demiyor. Aa! Envanter. Envanter mi? Uuu, envanter var oyunda. Oğlum bu oyunun dördüncüsü gelse ne olur acaba lan? <laughs> Bu son oyun. Bildiğiniz gibi söylemiştim zaten ilk oyunda da. Aha balta. Alırım bir daha. Uuu, bir şey diyeyim mi? Mükemmel. Bu oyunun dördüncüsü gelsin lan. Çok iyiymiş var ya. 100. Kır adamı. Koçum be. Koçum benim be. Evet. Oğlum çok karanlık. Konak çok büyükmüş lan. Aha not var. Notu okuyalım. Okuyacağız tamam. Tamam, etrafta bir şunda bir şey mi var? Bu ne? <laughs> Ortada kadın mük. Bu ne oğlum? Aha telefon. Nokia 3310 bu ne oğlum? Nokia'nın telefonu herhalde. Alamıyorum ki. Yok, alınmıyor. Taşınalı bir hafta oldu. Ev çok güzel. Tam istediğim gibi. Büyük ve bir sürü odası var. Kocam biraz huzursuz ama alışacağını umuyorum. Şehire çok uzak olması kötü oldu. Annemi ziyarete gitmem sıkıntılı olacak gibi. Annem de kocam gibi evi pek sevmedi. Tekinsiz evlere benziyormuş. Cin, hayalet türü masallarla inanmadığım için pek de aldırış etmedim. Yaşlılar işte. Yani aldırış etmemişsin normal. Bu arada ben niye telefon alamıyorum? Telefon almak istiyorum. PUBG falan oynarız belki. Burada bir şey olmuş. Bir şey var. Aa, ışıkmış tamam. <laughs> Çok yavaş açıyor kapıları. Abi çok korkunç. Bebek geldi buraya. Uyuyamayacağım ben bu gece. <laughs> Bana bu gece uyku yok. <laughs> Bugün çok garip ve ürkütücü bir olay yaşadım. Sabah kalktığımda yatak odasının kapısının önünde oyuncak bir bebek gördüm. Ben de az önce gördüm. Çok ürkütücüydü. Üzerine garip simgeler vardı. Çığlığımı kocam da uyandı. Sen mi koydun bunu diye sordum ama hayır cevabını verdi. İnanmıyorum ona. Bodrum katta bulmuş olmalı ama hiç bence de komik değil. Düşünsene bebek tık tık geliyormuş evet. Koş lan koş.
Bu resimler ne tür bir hayır gelir ki? Alın oğlum şu resmi, manyak mısınız siz ya? Neden kilitli? Burada mı anahtar? Resmin arkasında olabilir mi? Yok. Bulalım. Paldır küldür dalıyorum ama. Telefon içimde kaldı, alamadım da ya. Şömineyi yaksak mı ki? Ama odun bulmak gerekiyor onun için. Şömineyi yakabiliyormuşuz. Bakın. Hop. Şömine boş. Hiç odun yok. Sanırım yakacağız ileri zamanlarda. Benim anahtar bulmam lazım. Boş ver şömineyi mömineyi. O ne lan? Bu ne oğlum? Abi yapma ya. Bir şey de kilitlemeyin be. Of. Bu oyunda her şey mi kilitlenir anlamıyorum ki. Ay dur, aç aç. Buranın anahtarı mı? Zümrüt mü? Ha, mücevher pardon. Aynı şey ama. Ne yapacağız onu bir yerimize mi? Yani. Bunun içinde olma olasılığı varmış, evet. Selam aleyküm. Aleyküm selam. İşte şu ses gelince ben korkuyorum ya. Bu ne? Şişe. Çok açıklayıcı. Çakmak. Aa, odun bulup şömineyi mi yakacağız acaba lan? Olabilir mi? Korkuyorum abi. Yine terledim. Ürpertici değil mi ama oyunlar ya? Adamlar çok iyi oyun yapıyor bro. Burası bodrum katı, açılan kapı ama kilitli. Burası bodrum katı, açılan kapı. Ha. Tamam, ev iki katlı, bunu biliyorduk zaten. Koş lan. Gitmeliyiz. Lan bu ne? Abi yazık olmuş kadına. Kadının içinden geçmişler. Kadına yazık olmuş. 3 tane kadın mı vardı? 2 tane mi vardı? Bir şey vardı. Anam. Abi reklam izletiyor bana ya. Ciddi misin sen? Banyo, tuvalet. Karnım almış. Şaşırdık mı? Hayır. Altın mı? Mecbur izleyeceğiz reklam be.
Evet arkadaşlar, geldik ve oyuna yeniden başlamak zorunda kaldım. Çünkü oyunu kapatıp açtım. Yine de korktum. Ne olup olacağını bildiğim halde yine de korktum. 3 gece önce rüyamda birinin seni uyurken izlediğini gördüm. Siyah bir silüet sandalyeye oturmuş sürekli beni izliyordu. Sabah karşı uyandım ve yatağın yanında sandalye gördüm. Tam rüyamda gibiydi. Ve bu 3 gündür devam ediyor. Kocama bu sandalyeyi sen mi koyuyorsun diye sordum ama yine hayır cevabını verdi. O da hayaletlere inanan biridir. Acaba uyur gezer mi diye düşünmeye başladım. Hayalet lan onlar. Ciddi bak ha. Ya siz bu evi terk etmiş olacaksınız. Ben bunları terk ettiniz tabi de. Hop. Kıramıyoruz bunu. Şuna baksana, şuna ne hayır gelir. Koşmayacağım ya. Koşmayacağım. Düşmemiz yok mu? Yokmuş. Abi nasıl korktum lan? Ya abi korkuyorum. Şunu. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Şaka yapıyorsun değil mi bebek? Oğlum ben ışığı yakarım odadaki. Oğlum çok korkuyorum lan. Kapat lan, kapat kapat. Kapat. Kapattım ışığı. Bebek korkutuyor ya. Bebek korkunç ya. Şurada bir şey var. Geç Allah rızası. Puh. Abi şu çok korkutuyor. Şuna bakar mısın? Oo, çok korkuyorum. Cidden korkuyorum. Keşke oynamasaydım. Ama güzel oyunmuş var ya. Çok gerdi beni. Şu sıfata baksana. Abi ben hiç bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Hiç korku oyunda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum ben. Hiç hatırlamıyorum. Allah'ım. Her şeyden korkuyorum ya Rabbim. O anahtar nerede? Ah. Nasıl olmaz? Bir de her yerde bu göz var ya. Bu göz ne anlama geliyor ki? Bir bilsek var ya. Bizde anahtar var. Varmış. Yani daha doğrusu. Birini kullansak ki şuraya. Anahtar, çakmak, elmas. Bir de baltamız vardı. Şuraları kırıp geçsek. Ay çok korkuyorum. <laughs> Canlanıp gözümün önüne çıkacakmış gibi şuna baksana. Ne hayır gelir şuna. Bu ne? Kitap. Ay, oha, nasıl o kitap mıydı?
Korkutuyor oğlum ya. Korkutuyor. Koş anasını koş. Koş, o bebekten korkulur. Of of. <laughs> Oğlum cidden çok korkuyorum şu an. Piline şimdi. <laughs> Yani pilini şimdi. Ne yapayım pili ben? Aha bulduk lan. <laughs> Tamam. Ne oluyor lan? Bebek gelecekmiş diye çok korkuyorum şu an. Aman ki köy. Anahtar var. Bir şey olacak değil mi? What the fuck bro? What the fuck bro? Ne oluyor ya? Şu bebek yine orada. Umurumda değilsin artık bebek. Bu taraftan <laughs> gideceğim. Bu taraftan gideceğim. Allah'ım gelme. Allah. Abi çok korkuyorum. Güldüğüme bakmayın, cidden çok korkunç. Çok, çok korkuyorum. Siz bu videoyu gece izleyin. <laughs> Bir de o zaman görün neler çektiğimi. Elbise taraftan hepsi açık. Bazı eşyalarımız yok. Bazıları da bodrum katta taşınmış ve tarihe baktık ki 3 gündür uyuyorum. Oha. Kocam polise gitti. Parmak izleri alındı ama yabancı birinin ait izi bulunamadı. Eşyaların üzerinde sadece bizim parmak izlerimiz varmış. Nasıl olur anlamıyorum ki kocam bu evde mutlaka bizi istemeyen bir varlık var. Medium çağıracağım diyor. Medium ne? Medium ne bilmiyorum. Chat medium ne? <laughs> Chat. O ne demek? Bu mu medium? İyi ki bulmuşuz o elmas. Daha zıkkımın köküne gideceğimişiz yoksa la. Bir de şimdi gidecekmişiz vay anam. Gitmem ki. Gidiyorum ama bir dakika. <laughs> Nereye gittiğimi bilmeden gidiyorum. Şurada bir şey var. Daha yeni okudum değil mi? Aynen. Abi şimdi dur bir dakika lan. Kafam karıştı benim. Çok da şey gözükmüyor ki. Fov çok şey yakın. Şuradan geldim sanırsam. Evet. Buranın kapısı kapalı. Ya ciddi misin ya? Bu sandalye daha önce şeye dönük değil miydi?
Of of. Bebek. Ya bebek. Gitme. Kalbim. Duracak birazdan, çalışmayacak. Öleceğiz. Bunu anahtar nerede bulabiliriz? Şunun altına saklamışım. <laughs> Neden olmasın ki? Ha şunu kırabiliyor musun? Yazıklar olsun. Bir şey merak ediyorum. Acaba şuradaki ayak izleri... Ses mi geldi? Umarım gelmemiştir. Bu ayak izleri bu tarafa geliyor ama bu ayak izleri ne halta yarıyor? Ya bana bir işaret göstermeye çalıştığı belli. Ama ne işareti şimdi? Abi şu bebek birden karşıma çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki. Ne oldu lan? Gelmedim ben buraya. Ben buraya gelmedim. Geldim mi lan? Ne yaptığımı bilmiyorum. Oğlum şu sağ üsttekine tövbe bismillah. Allah'ım yarabbim, bunlar ne resimler? Abi. Bana mesaj gönderiyorlar. <laughs> Bilmiyorum ne oluyor. Abi korkuyorum. Aa dur, burası şey lan. Abi tekrar izlemem mi gerekiyor cidden? O zaman burayı iyice bir keşfetmemiz gerek bizim. Evet abi, başka bir yere geldik şu an reklam izleyerek tekrardan. Bu uzun sürecekmiş gibime geliyor. Sanırım bunu iki bölüm yapacağım. Bu oyunu. Üçüncü oyunu. Ay orada bir daha parlayınca nasıl korktum. Ne diyorsun? Bugün medium çağırdık. Daha önce de bu eve aynı sebepten gelmiş ama başarılı olmamıştı. Söylediğine göre 1850 yılında bu evin ilk sahipleri olan bir aile evde cin çağırma ayinlerini yapıyormuş. Bir gün başarılı olmuşlar. Cin gelmiş fakat gönderememişler. Geçmiş olsun. Cin kızlarını istemiş, vermemiş, vermek istememişler. Bence de vermemişler. Yani vermek istemezler tabii mantıken. Aylarca onları rahatsız etmişler. Değerli eşyalarını kaybolmasına kabuslar, günlerce uyumak gibi olaylar baş göstermeye başlamış. En sonunda baba anneden habersiz kızını alıp cinin istediği gibi mezarlığa bırakmış. Fakat eve döndüğünde karısını yatakta çarpılmış halde bulmuş. Kendisi de bu olay üzerine intihar etmiş. Medium içeri girmek istemedi. Bize evden bir an önce taşının diyor. Galiba taşınacağız. Artık bir dakika bile bu evde durma. Bence de durma. Yalnız baba çok kötü bir şey yapmış. Çekici ne yapacağız? Balyoz duvarı yıkmak için kullanılabilir. Yık. <laughs> Aha. Direkt yıkmamız peki.
Kız bu. Belli. Ve ben oraya gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. O mezarlığa bıraktığı kız bu olsa gerek. <laughs> Mecbur gideceğim değil mi? Oh my god. Uf, titredi. Kızım sen iyi misin ya? O güzel kızım, ne yaptın sen? Tüm aileyi mahvetmişsin baba ya. Oo. Yazık olmuş. Al odun al, şeyleri yak. Birkaç odun bunları yakacağız tamam. En son bu evi sahiplendiğimizde <laughs> yakacağız. Ne diyorum ben? Aa kürek alsana. Alınıyor mu? Alınmıyor, lanet olsun. Buraya mı gireceğiz? Girilmiyor ki. Ne yapacağız şimdi? Çok merak ediyorum. Burada alacağımız bir şey, yapacağımız bir şey kalmadı. Geri dönüp odunları mı yaksak acaba? Kızım gelme. Kızım gelme. Gelme. Gözün yanayım. Gelme. Gelme. Gelme ya. Gerek yok kardeşim gelme. Beni burada boş boşuna kovalama. O neydi? Kadın vardı. Kadın vardı. Çabuk git. Uf. Geliyor mu hala? Gelmiyor değil mi? Gelmesin. O gel. Ama. Gidip odunları yakacağım. Gidip odunları yakacağım. Açılıyor mu kapı? Burada mıydı odunlar bilmiyorum ki. Şu an random gidiyorum. Evet buradaymış. Nerede? Nerede? Yak. Hah, yıldız belirdi. Tamam. Ha, telefon çalıyor. Ne yazıyor? Aç. Telefon da ele geçirmişler lanet olasıca. Ben burada hiç... Ya kızım. Aman niye şimdi güzelim kızı mahvetmişsiniz ya. Yazık değil mi? Yazık değil mi? Koşmaya da korkuyorum artık. Of, buradan mıydı? Hiç bilmiyorum. Sanırım buradan da. Reklam izletmeyeceksin değil mi? Allah belanı versin. Oyunu bitirmeye yaklaştık sanırım. Az kaldı diye umuyorum. Ya bebek sen yoktun burada. Bu bebek neyin nesi? Bunu öğrenmemiz lazım bizim ya. Ay dur dur. Bebeğe yaklaşma. <laughs> O bebek neyin nesi bizim öğrenmemiz lazım cidden ama.
Bu neredendi o şey? Yıldız mıldız istiyordu ya. Nerede istiyordu? Burada mıydı? Hah tamam. Ah. Nere açıldı? Bura mı açıldı? Evet. Anahtar bul deme. Deme. Tamam şimdi o kilitli yere gideceğiz. Neredeydi o kilitli yer? Abi çok çabuk unutuyorum her şeyi. Buluruz hemen, sıkıntı yok. Yavaş yavaş, usul usul, sakince. Gidiyoruz işte ya. Biz niye bulaştık bu belaya ya? Bir şey var mı? Yok. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Ya oğlum kaç kere yukarı çıkacağız biz? Biz kaç kere yukarı çıkacağız daha? Evin kaç kat oğlum bu? Yine reklam izletecek de bir dakika. O yüzden buraları iyi keşfetmek istiyorum. Ha, şurada bir yer var. Yokmuş. Delirdim, ben de delirdim. Aa hayret, reklam izletmedi. Ananı avradını koş diyor. Koş diyor, nane yiyeceksin diyor. Nane yiyeceksin koş diyor. Gel. Uf, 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 uf. Ama ben ona doğru koşacağım sandım. Koşacağız yine. Koş diyor, nane yeme diyor. Koş diyor, nane yeme diyor. Koş diyor, nane yeme diyor. Koş ki nane yeme diyor. Aç kapıyı, aç aç aç. Cazibez yolda bu gecenin ardından evdeki varlıklardan kaçmayı başarmıştır. Şimdi hala geriye varlıklar. Bitti. Bu da bitti. Bununla tek bölüm atacağım. Bu da bitti. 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 Çok iyi. 3 bölümde çok iyi oldu. Arka arkaya çekmeler mükemmel ötesi bir oyun ya. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Bir oyun daha gelmesini isterim yani. Dördüncüsünün gelmesini de isterim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese bay bay diyorum. Videoya like atmayı.